Şehit Komando Er Murat Akman doğduktan birkaç ay sonra çöp bidonuna bırakılmış ve çocukluğunu yetimhanelerde geçirmiştir. Murat Akman katılacağı her operasyondan önce geri dönmeme ihtimali olduğu için bir mektup kaleme alarak o anki düşüncelerini yazarmış ve yazdığı mektubu bölüğündeki bir askere şehit olmadan açılmaması şartıyla teslim edermiş. Murat Akman mektubu teslim ettiği bölük arkadaşlarından operasyonda şehit olursa mektubunun yetimhanede beraber büyüdüğü gazeteci arkadaşına teslim edilmesini istemiştir. Şehit olduktan sonra Akman'ın mektubu bölük arkadaşı tarafından bir medya grubunda çalışan gazeteci arkadaşına ulaştırılmıştır. Gazeteci arkadaşı mektubu okuduktan sonra Murat Akman'ın mektuptaki isteği üzerine mektubu gazetede yayınlamıştır. Şehidin yazdığı mektubu paylaşmak için gazetenin ödediği meblağ arkadaşı tarafından beraber kaldıkları yetimhaneye bağışlanmış. Şehit Komando Er Murat Akman'ın mektubu. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Bu yazı bir Komando Er mektubudur. Ve siz bu mektubu gazeteden okuyorsanız ben ölmüşüm demektir. Bir ailem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim ama maalesef yok. Size koğuştaki ranzamdan yazıyorum. Şu an etrafımda Adana, Ağrı, Sivas, Edirne, Diyarbakır, Ankara, Antalya, İzmir, Urfa, Trabzon, Türkiye'nin dört bir yanından birbirini hiç tanımayan ama birbirinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan da operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri gelmek. İleride ölürsem eğer diye bir mektup yazmak gerçekten çok zor. Aklına getirmek istemez ya insan ölümü. Hani her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittikten sonra yırtıp atacaktım bu mektubu. Ama şu an okuyorsanız yırtamadım demektir. Zaten pek de kalem tutmaz değilim. Silah tutmayı daha iyi bilirim. Sizi korumam için siz öğrettiniz silah tutmayı.
Tuhaf olan, siz bu mektubu okurken ben neden öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastım ya da yediğim birkaç kurşun, bileniniz var mı? Ben nasıl öldüm? Kışlada her televizyona bakışımda birbirinizi öldürdüğünüzü, birbirinizin canını yaktığınızı gördüm. Müziğin sesini çok açtı diye komşusunu vuranlar, gücü kadına yetenler, cebindeki on lirası için adam vuranlar, kız arkadaşına baktı diye alayını bıçaklayanlar. Bileniniz var mı? Ben kimi korumak için öldüm? Eti az pişti diye garsona çıkışan adam, sen rahat uyu diye kurşunlar başımın üstünden geçerken ben dağda her bulduğumu kesip yedim. Arabasını solladılar diye levyesini kapıp arabadan inen adam, beni bir çöp bidonuna atıp giden anam. Söylesene, ben kimin için öldüm? Yetimhanede ve askerde en güzel şeyin ekmeği bölmek olduğunu öğrendik biz. Peki siz neyi bölmeyi öğrendiniz? Sizi önce Allah'a, sonra birbirinize emanet ediyorum. Ben sizden razı oldum. Allah da sizden razı olsun. Hani hep deriz ya, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Aslında bu söz yediden yetmişe hepimizin bildiği bir sözdür. Lakin bu sözü dilimizde değil de ta kalbimize indirmek gerekir. Bizim şu ülkemizde, bu bayrağımızın altında ne kadar rahat yaşıyorsak, bunun sebebi alnı öpülesice şehitlerimizdir. Rabbim onların şefaatine bizleri nail eylesin. Onları öyle güzel anlamamız lazım ki biz de bizden sonraki gelen nesle şehitliğin ne olduğunu çok güzel anlatabilelim. Bu anlamlı mektubu paylaşarak başkalarının da dinlemesini sağlayabilirsiniz.